Zeki ile bugünden itibaren temasını kes.
Görüşmeyi düşünmüyor.
Zaten festivaller seni çağırmak zorunda. Zeki vermiyor ki festival parasını. Ben biliyorum festival işlerinde deneyimliyim.
Hmm.
Festival sana uçak bileti gönderiyor.
Gönderiyor.
Göndermese, Zeki'ye gönderirlerse de minnet etme. Bana alo de, bankamatik kartını ver ben yatırırım. Her ödülde de etkileşimiyle bana bu performansımı ortaya çıkaran Sırrı hocama, hocam de.
Sırrı Süreyya Önder. <laughs> Evet.
Hocam de, Zeki o gıcık almaya başlasın şimdi.
Evet. Yavaş yavaş.
Hocam de.
Hı.
Zeki'ye hiç hocam deme mesela.
Ben demedim ki.
Deme.
Hı.
Değmez yani. Hoca değil ki. Hoca dediğin hep bağırmaz, bir de sever yani.
Bir de yaşlı olur zaten Hı.
Hep dövüyor. Yaza biz filmi patlatalım, ben bu ara bu anayasayı yazar bitiririm.
Onlar evet bir, bir an önce.
Anayasada da sana bir madde korum.
Evet.
Yaparım bunu. İste hangi konuda madde istiyorsun mesela söyle.
Evet.
Ben sana söyleyeyim mesela.
Anayasada bir özgürlük bana özel bir madde.
Yok yok, direkt içinde mesela engin geçirin maddenin.
Evet.
Yaparım bunu. Engin demokrasi deneyimi desem mesela. Engin özgürlükler. Bu seni keser mi?
Ha kelime olarak hani mana olarak.
Kelime. Günaydın'ı da geçiririm ama yan yana koymayız yani.
Hı. Ha.
Engin bir yerde geçer.
Günaydın öbür tarafta.
Günaydın aynı sayfaya denk getiririm.
Hı.
Çocuğuna verirsin. Anımız olurla ileride anlatıp gülerik.